Değerli takipçilerimiz, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Güre bölgesinde denize yürüme mesafesinde toplamda site içerisinde 6 tane villa bulunmakta. Bu 6 villadan 5 tanesi satıldı. Şu an kalan son bir villamız var. Bu da inşallah sizlere nasip olur diyorum. Şu anda bakın kalan son villamız burası. Şu şekilde villa. Bunların toplamda hepsinin ortak bir havuzu var. Bakın villa arasındaki iki mesafe bu şekilde. Ortak havuz burada. Hem çocuk havuzu var hem de normal bir havuzumuz bulunmakta. Şimdi şöyle binanın, villanın ana girişinden başlayalım. Bakın burası villanın ana girişi. Araç park yeri gördüğünüz gibi karşıda araç park yerinden içeriye giriyorsunuz. Her villanın kendisine ait bir araç park yeri var. Doğanın içerisinde zeytin ağaçlarının dibinde. Bakın etrafı tamamen zeytin ağaçları. Şöyle gördüğünüz gibi bakın komple etrafı araç park yerleri, araç içine kadar buradan rahat bir şekilde girebilmekte. Toplamda 3 kattan oluşuyor. Yani şöyle de söyleyebilirim, 2,5 kat ama yukarıda bir odamız bulunuyor. Şu şekilde araç park yerleri var. Ana girişimiz burasıydı. Dediğim gibi toplamda 6 villadan oluşuyor. Şu an kalan son villamız burası. Diğer 5 tanesi satıldı. Allah hayırlı günlerde oturmayı nasip etsin diyorum. Değerli izleyenlerimiz bakın şimdi. Burası villanın ana girişi. Ana girişinden geldiğiniz zaman duvarlar güzel bir taşla döşenmiş. Yerlerde siyah mermer kullanılmış. İçeriye girdiğimizde burası ana girişimiz. Şöyle bakın yangın sistemlerine kadar hepsi düşünülmüş. Şöyle kapımızı çekelim. İçeriye girdiğimizde alt katta Amerikan mutfak tarzında dediğimiz salonla mutfak bir arada bir alan inşa edilmiş durumda. Bakın buradan içeriye giriyoruz. Ana girişimiz burası. Burada 4 kapaklı vestiyerimiz var. Vestiyerin karşısında Güzel bir banyomuz var. Bakın mutfağımız burada. Yine klimasına kadar hepsi takılı. Amerikan mutfak tarzında inşa edilmiş. Direkt zaten havuz manzarasını salondan görebiliyorsunuz. Loft daire dediklere bakın, şurada bir boşluk var. Böyle bir ferahlık katıyor. Şöyle baktığınız zaman toplamda 3 tane karşıda, 3 tane burada olmak üzere 6 tane villa var. Ve 6 villadan 5 tanesi satıldı. Son kalan villa şu anda burası. İnşallah burası da bizden, bizim müşterimizden bir tanesine nasip olur diyorum. Bakın şöyle gezelim. Bakın burada bir balkonumuz var. Çift taraftan da rahat bir şekilde buraya çıkabiliyorsunuz. Burada bir balkonumuz var. Şu şekilde. Şimdi alt katımız bu şekilde dizayn edilmiş. Amerikan mutfak tarzında. Yine burada merdiven altında kullanabileceğiniz bir alan bırakılmış sizlere. Şimdi yukarıya doğru bir çıkalım. Şimdi üst kata çıktığımızda üst katta toplamda 2 tane yatak odası var. Bakın burası ana yatak odası. İçerisinde kendisine ait bir ebeveyn banyosu bulunan bir oda. Burası da direkt bahçeye ve havuza bakmakta. Bakın şu şekilde. Burada bir ebeveyn banyosu var. Burada bu şekilde yine bir salonun görüntüsü.
Bakın burada ana banyomuz var. Altta da bir banyomuz vardı. Burada da bir ana banyo, bir de yatak odası içerisinde bir adet ebeveyn banyosu bulunmakta. Bakın burası diğer yatak odası. Şöyle burada da güzel kullanışlı bir balkonumuz var. İki odada da bu balkona çıkabiliyorsunuz. Burası da bu şekilde binanın ana girişi. Bu da diğer odamız. Orta katta toplamda iki tane yatak odası, iki tane banyo bulunmakta. Şimdi şöyle bir üst kata çıkalım. Değerli takipçilerimiz, videoların hiçbirinin üzerinde oynama yoktur. Tamamen orijinal görüntüsünde ise odur. Birebir yurt dışından izleyenler, uzaktan izleyenler birebir görsünler diye bu video çekimlerini yapıyoruz. Bakın yukarıda bir banyomuz daha var. <clears throat> Bu şekilde. Yine burada şöyle hem makine için alan bırakılmış hem de derin bir dolap var. Burada da bir yatak odası var. Çift terasa sahipsiniz. Hem dağ tarafına bakan bir teras var. Bakın Kaz Dağları'nı falan buradan çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Aşağıya baktığımız zaman da şu şekilde havuzumuz var. Deniz de hemen bakın aşağıda kalıyor. Burada da bir terasımız var. Yine burada bir oda var. Oda tarzında yapılmış. Malzemelerinizi koyabileceğiniz bir alan yapılmış. Bence çok önemli. Çünkü fazlalık eşyalarınızı koyabilmeniz için de bir alan mutlaka lazım oluyor. Evet, değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bir video çekiminin daha sonuna geldik. Bizlere ulaşmak için telefon numaralarımız hemen üst tarafta olacak. Bizlere ulaşabilirsiniz. Ben Emrah Güzel, Akçay Cemre Emlak ve İnşaat'ın yetkilisiyim.
Sadece seçeneklerimiz bunlarla sınırlı değildir. Elimizde portföylerimiz geniştir. Detaylı bir bilgi almak için bizlere ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.